Aboneyim bilmem ne bilmem ne.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Brookhaven'a birkaç gün önce gelen güncellemeyi göstereceğim. Şurada olması gerekiyor. Evet, buraya böyle yüzüp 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 geldiğimizde yeni arabalar gelmiş midir ki ben bakmadım. Bak, birkaç gün arkadaşlar bakın böyle bir tekne gelmiş. Kullanabileceğimiz çok güzel bir tane tekne gelmiş. Evet, çok güzel. Çok güzel. Orada eller kızartırız. Burada bunlar çok güzel ve burada gizli bir yer varmış. Ay bir dakika dur. Şurada buradan böyle çıkınca bir dakika çıktım sayılır. Çıktım. Bir dakika lütfen. Pardon arkadaşlar. Çıktım böyle. Böyle bir oyuncaklarım falan oldu. Aynen küçük aynen böyle oyuncaklarım falan oldu. Bir tane de lambanın olduğu bir yer var. İnelim. Burada bu benim ilk videom. Yani ilk videom dediğim ilk gerçekten ilk videom. Yani ilk videom. Ben ilk videomu böyle çekmek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Yani ben çok beğendim. Yani kendim beğenmedim de. Yani ben konusunu çok beğendim yani gerçekten bu güncellemeye bayıldım. Yani güncellemenin konusuna bayıldım. Güncellemenin konusu arkadaşlar, hadi denizden arkadaşlar şey olamıyor ya. İnsanların evi onun için bence böyle bir şey yapmışlar. Ama eğer mantık gerçekten benim düşündüğüm gibi ise gerçekten bayağı iyi. Evet arkadaşlar, şimdi aranızdan birkaç kişiye pet vermek istiyorum. Ama şimdi vermeyeceğim. Biraz sonra vereceğim. <laughs> Arkadaşlar şu an veremem. Ben yukarı çıkıyoruz. Bekleyin arkadaşlar. Vereceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.